Ülkemizde sekiz on dört Mart günleri arası Bilim ve Teknoloji Haftası olarak kutlanmaktadır. Bilim ve Teknoloji Haftası'nın amacı yeni nesillerin bilim ve teknolojiye olan ilgisini arttırmak. Bilim ve Teknoloji Haftası vesilesiyle dünya çapında tanınan Türk bilim insanlarını saygıyla anıyoruz. Aziz Sancar, Cahit Arf, Evliya Çelebi, Katip Çelebi, El Cezeri, Piri Reis, Mimar Sinan. Türklerin bilim tarihine katkıları söz konusu olduğunda pek çok değerli bilim insanını saymak mümkün. Onlar tüm dünyada buluşları, yayınları, araştırmalarıyla tanınan, kısacası insanlık tarihine katkılarıyla yeni nesillere de ilham veren bilim insanları. Şimdi kısaca dünyaca ünlü on dört Türk bilim insanından bahsedeceğiz. Daha sonra çekeceğim videolarda bu on dört bilim insanını uzun bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Bu videoları kaçırmamak adına kanala abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. İşte dünyaca ünlü on dört Türk bilim insanı. Evliya Çelebi. Kendi eseri olan Seyahatname'de de adı Evliya Çelebi olarak geçer. Bunun dışında bir adı olup olmadığı bilinmemektedir. Seyahatnameye göre Evliya Çelebi yirmi beş Mart bin altı yüz on bir tarihinde İstanbul'da dünyaya geldi. Evliya Çelebi'nin el sanatları ve zanaatkarlara ilgisi, tarihi eserlerin tasvirindeki betimlemeleri ve kullandığı terminoloji de sanat ve mimarideki engin bilgisinin bir göstergesi olarak kabul edilmektedir. Osmanlı dönemi seyyahlarındandır. Coğrafya ve tarih alanında yaptığı çalışmalarla ünlüdür. Evliya Çelebi'nin ne zaman öldüğü ve mezarının nerede olduğu bilinmemektedir. Piri Reis. Piri Reis, Türk dünyasındaki en önemli denizcilerden biridir. Dünya haritasını çizen ilk kişidir. Ünlü haritasında daha Amerika'nın bilinmediği dönemde Amerika kıtasından da bahsetmiştir. Piri Reis'in Gelibolu'da dünyaya geldiği söylense de doğum tarihi tam olarak bilinmiyor. Tarihi olaylar göz önünde bulundurularak bin dört yüz altmış beş yılında doğmuş olabileceği tahmin ediliyor. Piri Reis, Yavuz Sultan Selim'in bin beş yüz on altı bin beş yüz on yedi yıllarındaki Mısır seferine katılmış ve bir filo ile Kahire'ye Nil yolundan giderek Nil Nehri'nin kollarının da haritasını çıkartmıştır.
Mısır Osmanlı idaresine geçince Yavuz Sultan Selim'e bin beş yüz on üçte yaptığı dünya haritasını hediye etmiş ve bin beş yüz kırk yedide Hint kaptanı tayin edilmiştir. Basra valisi Kubat Paşa'nın kışkırtması ve Mısır Beylerbeyi Davut Paşa'nın iftira mektupları üzerine Kanuni Sultan Süleyman idam fermanını göndermiş ve Piri Reis Mısır'da katledilmiştir. ULUĞ BEY. ULUĞ BEY hem bir hükümdar hem de bir bilim insanıdır. Astronomi ve matematiğe ilgi göstermiş, hayatı boyunca da bu bilimlerle uğraşmıştır. Kurduğu medresede kendini yetiştirmek için derslere girmiş, bu derslerdeki tartışmalara katılmış, ders vermiştir. Yaşadığı dönemin en önemli astronomi ve matematik bilginlerindendir. Ali Kuşçu, on beşinci yüzyıl Türk ve İslam dünyasının en önemli astronomi ve matematik bilginlerindendir. Ali Kuşçu, Türk bilgini ve devlet adamı Uluğ Bey'in yanında çalışmış ve ondan ders almıştır. Uluğ Bey'in öldürülmesinin ardından Semerkant'tan ayrılmış ve Akkoyunlu hükümdarı Uzun Hasan'ın hizmetine girmiştir. Akkoyunlu hizmetindeyken Uzun Hasan tarafından ikinci Mehmet'e, Fatih Sultan Mehmet'e elçi olarak gönderilen Ali Kuşçu, elçilik görevini tamamlayınca Tebriz'e dönmüştür. Fatih Sultan Mehmet'in daveti üzerine tekrar İstanbul'a gelmiş, hayatının son iki yılını İstanbul'da Osmanlı Devleti hizmetinde geçirmiştir. El Cezeri, Artukluların Diyarbakır'da hüküm sürdüğü dönemde El Cezeri'nin bin yüz otuz altı bin iki yüz beş yılları arasında yaşadığı tahmin edilmektedir. Artuklu Sarayı'nda otuz iki yıl baş mühendislik görevini sürdüren bilim insanı, matematikçi, sanatçı ve minyatür ustasıdır. Farabi, Türk bilim insanlarındandır. Eğitim öğrenimini Bağdat ve Harran'da devrin ünlü hocalarından ders alarak tamamlayan Farabi, İslam dünyasında dil araştırmalarının geçerli olduğu bir dönemde yaşamış ve ünlü dil alimlerinden dersler ve Aristo mantığını almıştır. Farabi eserlerinde dil ve mantık problemlerine öncelikli olarak yer vermiştir.
Mimar Sinan, mimarlık tarihinin en büyük mimarlarındandır. sekiz on dört Mart Bilim ve Teknoloji Haftası'nda etkinliklere de konu olan, gençlere ilham veren bilim insanıdır. Koca Sinan olarak tanınan Mimar Sinan, bin dört yüz seksen dokuzda Kayseri'nin Gesi Bucağı'nın Ağırnas köyünde dünyaya gelmiştir. Çocukluğu ve ilk gençlik yılı ikinci. Beyazıt, gençliği birinci Selim, olgunluğu Kanuni, ikinci Selim ve üçüncü Murat döneminde geçti. Mimar Sinan bin beş yüz seksen sekizde doksan dokuz yaşında hayata gözlerini yumdu. bin beş yüz otuz sekizde devletin ve sultanların bütün yapı inşaat işleri ve bayındırlığından sorumlu baş mimarlığa getirilen Mimar Sinan, seksen dört cami, elli iki mescit, elli yedi medrese, yedi Darül Kura, Kur'an okumayı ihtisas derecesinde öğreten okul, yirmi iki türbe, on yedi imaret, üç sağlık yurdu, yedi su yolu, sekiz köprü, on altı kervansaray, otuz üç saray, altı mahzen, otuz iki hamama imza atmıştır. bin beş yüz otuz sekizde yaptığı İstanbul Eyüp'teki Ayaspaşa Türbesi ile bin beş yüz otuz dokuzda yaptığı Haseki Camii ilk önemli eserlerindendir. Kendisinin çıraklık eserim dediği Şehzade Camii bin beş yüz kırk üçte Kanuni Sultan Süleyman'ın yirmi iki yaşında ölen oğlu Şehzade Mehmet'in anısına yaptırdığı camidir. Bundan altı yıl sonra tam altmış yaşındayken bu kez kalfalık eserim dediği Süleymaniye'nin yapımına başlamış ve sanatının zirvesine ulaştığı, kendisinin ustalık eserim dediği Edirne Selimiye Camii'ne ise bin beş yüz altmış dokuz yılında, yani tam seksen yaşındayken başlayıp seksen altı yaşında tamamlamıştır. Katip Çelebi Osmanlı döneminin en önemli bilim insanlarındandır. Coğrafya alanındaki çalışmalarıyla tanınan Katip Çelebi'nin asıl adı Mustafa'dır. Hacı Halife olarak da anılmaktadır. Avrupa'da ise daha çok Hacı Kalfa olarak tanınan ünlü bilgin, başta Devlet-i Osmaniye tarihi yazan Hamer olmak üzere birçok tarihçinin belirttiği gibi bin altı yüz sekizde İstanbul'da doğmuştur. Çağın matematik ve astronomide zirvesi olarak bilinen Kadızade gibi isimlerin de bulunduğu ünlü bilginlerden ders almıştır. Madenül Esrar adlı matematik kitabıyla bilim tarihinde yer eden Mustafa bin Yusuf gibi değerli bilim adamlarını yetiştiren Katip Çelebi birçok önemli eser bırakan bilim insanıdır.
Akşemseddin. Akşemseddin'in Fatih Sultan Mehmet'in hocası olmasının yanı sıra hekimlik yönünde dikkate değer. Tıbba dair bir risalesinin olduğu, hekimliğini pek çok yerde uyguladığı, hasta tedavi ettiği ve ilk defa mikrop kavramını ortaya atarak Batı'da mikrobun bulunmasından yüzyıllar önce tıp tarihinde mikrobu gündeme getiren ilk kişi olarak da bilinmektedir. Akşemseddin bin dört yüz elli dokuz yılında vefat etmiştir. Biruni, Özbekistan'ın Harezm kentinde dokuz yüz yetmiş üç yılında doğan Biruni ilk eğitimini dönemin önemli matematikçisi ve gökbilimcisi Ebu Nasr Mansur'dan almıştır. Hocası Biruni'ye Öklid geometrisi ve Batlamyus astronomisini öğretmiştir. Yunan filozoflarından Aristo, Arşimet ve Demokritos'tan etkilenen Biruni de bilimsel çalışmalarına genç yaşta başlamıştır. Gök bilimi alanında çalışmalar yapan Biruni, şehrin boylamını hesaplayarak mevsimlerin ne zaman başladığını belirleyen bir bilim insanımızdır. Takiyüddin, bin beş yüz yirmi altı yılında Şam'da dünyaya gelen Takiyüddin, matematik ve astronomi başta olmak üzere birçok alanda araştırmaları ile tanınmaktadır. Kahire'de matematik, tıp ve astronomi gibi alanlarda eğitim alarak Şam'a dönmüş ve bir süre burada kaldıktan sonra Nablus Kadı Naipliğine tayin edilmiştir. Aynı zamanda civardaki medreselerde müderrislik yapan Takiyüddin, İstanbul'da son büyük rasathaneyi kuran bilim insanıdır. Salih Zeki, Türkiye'de bilim tarihi yazıcılığının kurucusu olarak bilinen Salih Zeki Bey, bin sekiz yüz altmış dört yılında İstanbul'da doğdu. Astronomi, matematik, mantık ve bilim tarihi alanlarında önemli başarılara imza atan Salih Zeki, bin sekiz yüz seksen iki yılında Darüşşafaka Lisesi'ni birincilikle bitirmiş, ardından posta ve telgraf kaleminde memur olarak göreve başlamış, elektrik mühendisliği alanında eğitim görmek amacıyla Paris'e gitmiştir. Modern matematiğin Türkiye'ye gelmesinde öncü olan isimlerindendir. Cebirsel mantığın Türkiye'ye girişiyle ilgili de çalışmaları bulunan Salih Zeki, Türkiye'de bilim tarihi yazıcılığının babası olarak da bilinmektedir.
Cahit Arf bin dokuz yüz on yılında Selanik'te doğdu. Ailesi tarafından Fransa'ya gönderilen ve üç yıllık lise eğitimini iki yılda bitirip Türkiye'ye dönen Cahit Arf, o sıralarda Türk hükümeti tarafından yüksek öğrenim görmek üzere sınavla Avrupa'ya gönderilecek aday öğrenciler arasına alınmıştır. Türk bilim insanı Cahit Arf, usta matematikçilerin bile çok zor dediği bir konu üzerinde tek başına çalışmıştır. Bu çalışmadan elde edilen sonuçların bir kısmı literatüre Hasse-Arf teoremi olarak geçmiştir. Arf invaryantı adıyla geçen cebirsel ve diferansiyel topolojide büyük önem taşıyan bir çalışmaya imza attı ve bin dokuz yüz otuz sekizin sonunda Türkiye'ye döndü. bin dokuz yüz kırk üçte profesör, bin dokuz yüz elli beşte ordinarius profesör oldu. Aziz Sancar bin dokuz yüz kırk altıda Mardin'in Savur kasabasında çiftçilikle uğraşan orta gelirli bir ailenin yedinci çocuğu olarak dünyaya gelen Aziz Sancar, ilk ve orta öğrenimini Ankara'da okuduğu ilkokul ikinci sınıf hariç Savur'da bitirdi. Liseyi Mardin'de okudu ve İstanbul Üniversitesi Tıp Fakültesinden birincilikle mezun oldu. Aziz Sancar başarılarından dolayı Amerika Birleşik Devletleri'ndeki Chapel Hill North Carolina Üniversitesi'nden teklif almıştır ve bundan sonraki çalışmalarına orada devam etmiştir. Birçok ödül alan Türk bilim insanı Aziz Sancar, D N A onarım mekanizmaları konusunda yaptığı buluşlar ile iki bin on beş yılında Nobel Kimya Ödülü'ne layık görüldü. Canan Dağdeviren bin dokuz yüz seksen beş doğumlu genç Türk fizik mühendisi Canan Dağdeviren, giyilebilir kalp pilinin mucididir. Harvard Üniversitesi'ni genç akademi üyeliğine seçilen ilk Türk bilim insanı olan Dağdeviren, Illinois Üniversitesi'nde malzeme bilimi ve mühendisliği üzerine doktorasını tamamladı. iki bin on dört yılından bu yana Massachusetts Teknoloji Enstitüsü'nde çalışmaktadır. Beyin hastalıkları için giyilebilir kalp pilini icat eden Canan Dağdeviren'i Forbes dergisi otuz yaşından küçük otuz bilim insanı listesine de almıştır. Arkadaşlar, başta da dediğim gibi dünyaca ünlü Türk bilim insanlarımızı anlatmaya devam edeceğim. Bu videolardan haberdar olabilmek için kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.